Sportif faaliyetler ve araştırma geliştirme konularının gerçekleştirilmesi amacıyla ALKÜ ile Antalya Gençlik ve Spor Müdürlüğü arasında işbirliği protokolü imzalandı. Protokolün imza törenine ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, Antalya Gençlik ve Spor İl Müdürü Yavuz Gürhan, ALKÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Can Tansel Tuğcu, ALKÜ Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hamdi Alper Güngörmüş, Alanya Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Nazif Emre Kıldırgıcı, Konyaaltı Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Buğrahan Bozkurt'la Alanya Gençlik Merkezi Müdürü Ahmet Eşref Sarı katıldı. Toplantıda gençliğin doğru bir şekilde yönlendirilmesi gerektiğini ifade eden ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Ekrem Kalan, bizler gençlerimize sahip çıkmakla yükümlüyüz. Öğrencinin eğitimi üniversiteye kadar belli bir aşamaya geliyor. Ancak üniversite eğitimiyle öğretim iç içe. Dolayısıyla son dokunuşları yapan yerler üniversitelerdir dedi. Rektör Kalan, pandeminin tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de olumsuz etkilerinin yaşandığını dile getirdi. Antalya Gençlik ve Spor İl Müdürü Yavuz Gürhan ise bizler buraya birlik olmaya geldik ifadelerine yer verdi.